Merhabalar arkadaşlar. Tarot Nurum Ruhum Şifama, Yuvama, Yüreğime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Şimdi yine aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu aralar çok yoğunum. O yüzden videoları atamıyorum, her dakika yetiştiremiyorum. Çok kısa kısa çekiyorum. Sizi de mahrum etmemek için. Şimdi yine anda aklınızdaki kişilerin kısa bir enerjilerine bakacağız. Gelin hep birlikte niyetlerimizi alalım. Niyet ediyorum Reiki Şifa kanalıma açmaya, Reiki Şifa enerjimi kartlarıma yüklemeye. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım zamansız zamana kolektifin aklındaki kişiler şu anda ne durumdaymış? Kolektif enerji için güzel tertemiz bir açılım yapmaya niyet ediyorum inşallah. Enerjiniz enerjim olsun arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım anın enerjisinde aklınızdaki kişilerde durumlar nedir? Onların zihninde ne var, kalbinde ne var, eyleminde ne var? Kategori kategori yine bakacağım. Zihinleriyle başlayacağız arkadaşlar. Zihinlerinde ne varmış? Şöyle. Galiba kartları görüyorsunuz hepsini bu şekilde. Kalbinde ne varmış diye bakacağız. Bir de eylemlerinde ne varmış diye bakacağız size karşı kolektifte. Kolektifin aklındaki kişiler, söyleyin bakalım. Şu anda ne durumdasınız? Zihinlerinizde neler var? Kalbinizde neler var? Eylemlerinizde neler var peki? Şimdi aklınızdaki kişilerin zihinlerine baktığımda şu anda diyor ki sizinle bir kavgası olmuş. Siz ona çok fazla baskı yapmışsınız. Tabii haklı olarak, yani artık aranızda hangi durumlar geçtiyse diyor ki yani seninle benim aramda bir kavga oldu. O yüzden de diyor sen bana çok kızdın. Bayağı da baskı yapmışsınız ona.
Şimdi sizden bir şans daha istemeyi düşünüyor aklınızdaki kişiler. Diyor ki eğer bana bir şans daha verirsen diyor seninle bir diyardan başka bir diyara gitmek istiyorum diyor. Hani yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir geçiş yapmak istiyorum diyor hayata karşı. Ama tabii ki ettiğiniz kavga da onun aklını karıştırıyor. Size karşı başarısız olduğunun farkında bu insan. Çünkü sizden çok fazla şey hep çalmış. Çok fazla şey almış. Sevginizi almış, vaktinizi almış, zamanınızı almış. Hep bana, hep bana demiş yani. Size hiçbir şey vermemiş, sadece kendisi almış. Aklınızdaki kişilerin en büyük blokajları laf çok, icraat yok olması. Hani onlar diyor ki bizde laf çok ama icraat yok. Bin bir türlü sözler vermişler, tutmamışlar. Şunu yaparız, bunu yaparız, işte atmış, tutmuş ama sonuç sıfır yani. O da onda blokaj yaratıyor. Çünkü sürekli ayakları yere basmayan böyle hayaller aleminde yaşıyor. Sürekli bir sürü hayal veriyor, sözler söylüyor ama hiçbirini yerine getirmiyor. Tabii bir insan bir şey söyleyip yerine getirmedikçe kendinden de sürekli kaybetmeye başlıyor. Kendi ruhundan kaybediyor. Kendi ruhunda böyle kendine delikler açmaya başlıyor. O deliklerden de yavaş yavaş tabii ki kaybolup eriyip akmaya başlıyor. Yani kendi benliğinden uzaklaşıyor aklınızdaki kişiler. O da onların en büyük blokajları. Şimdi kalbine baktığımda kalpte de diyor ki seninle evet çok güzel bir tamamlanma istiyorum. Hani evlenmek, mutlu mesut bir aile olmak, iyileşmek istiyorum diyor. Ama tabii ki sizin çok fazla güçlü olduğunuzun da farkında. Sizin bu kadar güçlü oluşunuz onu büyük bir kıyaslamanın içine sürüklemiş arkadaşlar. O kendi kalbinin sesini sorduğunda onun kalbi diyor ki evet yani sizler beni dinleyen taraf gerçekten çok başarılısınız. Gerçekten çok iradeye sahipsiniz. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Ayaklarınız yere sağlam basıyor. Ama aklınızdaki kişi diyor ki kusura bakma yani ben geçmiş yaşamlardan insanlar getirdim. O yüzden de sana sırt dönmek zorunda kaldım diyor. Ve de hala sırt dönmüş. Yani sizi değil öteki insanları, başka insanları seçmiş. Hani kalbinde bu var. O bunun farkında, ayrımında yani. Size karşı yaşattığı bütün o utançların farkında, pişmanlık yaşıyor kalbinde de. Şimdi eylemine baktığımda eyleminde de diyor ki size karşı aklınızdaki kişi hani ben bu sayfayı kapatıp yepyeni bir sayfa açmak istiyorum aslında diyor. Biraz yükselişe geçmiş. Siz çok fazla olgunluk göstermişsiniz. Çok fazla sabır göstermişsiniz. Hep yani mesela aklınızdaki kişi demiş ki ya benim işlerim var, işimi halletmem lazım. Hani işim hep önce gelir. İşte para pul olayları hep önde gelir. Siz de demişsiniz tamam sabretmişsiniz, sabretmişsiniz, sabretmişsiniz ama demişsiniz artık yeter yani ben artık bir etiket istiyorum. Ben sabır sabır nereye kadar? Bana elle tutulur, gözle görülür sağlam bir şeyler getir demişsiniz. Aklınızdaki kişiler çok büyük bir pişmanlık yaşıyorlar. Onu söyleyeyim çünkü yani onların kalbinde var olan insan sizsiniz aslında. Çünkü onların hayatındaki en büyük şey sizsiniz.
Yani siz olmazsanız bu aklınızdaki kişiler bir hiç. Şimdi ama eylemine de baktığımda yalnız kalma korkusu yaşıyor şu anda. Belki boşanması icap ediyor ama boşanmıyor. Sürekli öteki hayatındaki diğer insanla büyük bir çatışma hali içerisinde. Sizin dışınızdaki hayatındaki diğer insanlarla çatışma hali içerisinde. Orada bir mutsuzluk var. Bu kişi doyumsuz, yani hiçbir şeyden tatmin olmuyor. Hiçbir şey ona yetmiyor. Diyor ki hep bir şeyler eksik, hep bir şeyler eksik. Yani bir türlü o kendindeki boşluğu tamamlayamıyor. Tamamlayamadığı için de sürekli büyük bir boşluk çekiyor bu aklınızdaki kişiler arkadaşlar. Yani diyor ki hep bir şeyler eksik, hep bir şeyler yarım diyor yani. Kendi iç aleminde bir şeylerin eksik olduğunu ve çok mutsuz bir gün geçirdiğini söylüyor. Peki başka eylemsel olarak ne yapmak istiyorsun aklımızdaki kişi, beni dinleyen tarafa karşı? Bütün bunları anlattın. Tamam. Yalnız kalma korkunu da anladık. Şimdi diyor ki ben büyük bir sessizliğin içerisindeyim. Çünkü sana karşı güvenim var. Ama diyor senin benden vazgeçtiğini düşünüyorum diyor. Ama diyor sen benden vazgeçsen de diyor ben bir şeyleri yaratacağım. Bir şeyleri yaratmak istiyormuş. Artık teslim olmak, kadere boyun eğmek istiyormuş. Şu anda yalnız kalmaktan korktuğu için kendi iç aleminde çok büyük iç hesaplaşması var. Kendi kendiyle çatışıyor bu insan arkadaşlar. Kendi kendiyle de hani kendi kendiyle de sürekli böyle çatıştığı için, sorunlar yaşadığı için gelgit enerjilerde birazcık gördüm. Ne istediğini biliyor. Hani kapatması gerekenleri kapatmayı, hani bitmesi gerekenleri bitirmeyi çok iyi öğrenmiş. Biliyor yani, onun farkında, onun ayrımında. Çünkü diyor ki benim hayatımdaki insan eğer evliyse o hayatındaki insanla sorunları var. Boşanmak istiyor. Çünkü mutsuz orada. Yok bekarsa da hayatında artık kim varsa hani bir başka sevgilisidir, bir başka yeni bir insandır. Onu bitirmek, çıkarmak istiyor. Çünkü orada mutsuz. Bu insan çok mutsuz. Çünkü diyor ki yani hiçbir şey beni mutlu etmiyor diyor. Yani bin bir tane böyle yeni insanla da olsa, milyonlarca yeni yeni insanlarla ilişki de denese yine diyor ki yani bir şeyler beni tatmin etmiyor diyor. O yüzden tekrardan sizi istediği bir enerji var burada. Aklınızdaki kişi tekrardan size gelmek için, sizle güzel bir şans yaratmak için bir düşüncesi var. Size boyun eğmek istiyor. Çünkü sizin ondan vazgeçtiğinizi biliyor, anlamış. Peki ortak yakın gelecekte beni izleyen tarafla aklındaki kişiyi ne bekler? Ortak yakın gelecekte beni izleyen tarafla aklındaki kişi ne yaşar?
Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki şöyle bir durum var. 2, 4, 6, tamam 7 tane kart oldu. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki geçmişte diyor ben sana ihanet ettim. Üçüncü kişiler, üçüncü konular, yani başka başka insanlar bizim aramıza girdi. Bizi ayırdılar. Eş, dost, akrabadır, annesi, babası, kardeşidir artık. Birileri sizi ayırmış, birilerinin yani gazıyla aklınızdaki kişi size yanlış yapmış. Ama ortak yakın gelecekte tüm bu geçmişine karşı öfkeli. Bütün aranıza giren herkese karşı bir büyük öfke duyuyor aklınızdaki kişi. Yani diyor onların artık elinde bir kılıç varsa diyor, hani o tüm dünyaya karşı ben diyor artık tek başıma savaşırım. Beni o kadar diyor artık cana getirdiler. Yani bıkmış aklınızdaki kişi. Yeter artık diyor. Yani başkalarının lafıyla oturup kalkmak istemiyor. Biliyorum diyor sen de beni seviyorsun. Benim gitmem gereken bir yol var. Biliyorsun diyor yani bir şans var ama ben o şansı yaratacağım. Aklınızdaki kişiler sizden yana bir seçim yapıyorlar. Çok yakın kısa bir zamanda. Bugünün enerjisinde aklınızdaki kişiler yani diyor ki birli vakitler, bakın burada bir rakamı var görüyorsunuz. Birli vakitlerde aklınızdaki kişiler diyor ki ben diyor yeniden seninle bir barışma teklifi istiyorum. Senin için çabalamak, emek vermek istiyorum diyor. Bütün bunları sana gelip bizzat kendim açıklamak istiyorum. Yüz yüze birebir diyor böyle karşılıklı olarak hem sen hem de ben diyor. Sadece sen ve ben olarak diyor. Bütün duygularımı, dünyamı, içimde yaşadığım fırtınaları, her şeyi sana anlatmak istiyorum. Tüm duygularımla sana gelmek istiyorum diyor. Artık mantık değil, aşktan yana bir seçim yapıyor. Yani aşk kazanıyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler bakın sizi seçiyorlar. Onlardan size ya bir evlilik teklifi var ya barış, söz, düğün, nişan gibi bir teklif olabilir. Yani sizi çok mutlu edecek. Siz bu insandan ne bekliyorsanız, çünkü yıldızlar kartıyla birlikte geldi. Siz bu insandan ne bekliyorsanız, nasıl bir güzellik bekliyorsanız o güzellik yaratılacak. Çünkü yıldızlar kartı der ki olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Umut var yani aklımdaki kişiyle tamam mı devam mı diyorsunuz ya. Birçoğunuz burada yani %80'iniz, %80'lik bir dilim burada aklındaki kişiyle yeniden barışacak ve yoluna kaldığı yerden devam edecek. Aklınızdaki kişilerden size çok güzel bir burada barış teklifi geliyor. Yeniden bir araya geleceksiniz sizler. Çünkü yıldızlar kartıyla da kartlar zaten bunu onaylıyor. Güzel şanslı bir zamanlamaya girmişsiniz. Aklınızdaki kişiler bakın burada sizin için emek verecekler ve bunu bizzat size gösterecekler, anlatacaklar. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın.
Baba, baba, baba,
Bye bye. Bye bye.